Yaklaşık yirmi yıl aşkın süredir Cumhuriyet Halk Partisi ailesi içerisinde yer almaktayım. Bu süreçte öncesinde geçmiş ilçe başkanlarımızdan, merkez ilçe başkanlarımızdan Suat Bey'in yönetiminde merkez ilçede görev aldım. Akabinde iki bin on dört yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nden Bolu Belediyesi Meclis Üyesi olarak seçildim. beş yıl meclis üyeliği yaptıktan sonra yine iki bin on dokuz yılı yerel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nden birinci sıra kontenjan adayı olarak meclis üyeliği listesine girdik ve yerel seçimleri almamızla beraber görevlerimiz arttı tabii ki. Yerel seçimi kazanmamızla birlikte önce İmar Komisyonu Başkanlığı'na, akabinde aynı anda Belediye Başkan Yardımcılığı görevine getirildim. Ee, İmardan sorumlu, İmar ve Şehircilik, Yapı Kontrol Müdürlüğü, Etüt Proje Müdürlüğü, Ar-Ge Müdürlüklerinin kapsadığı Başkan Yardımcılığı görevini devam ettirdim. Yaklaşık dört yıl bu görevi devam ettirdikten sonra e, ülkemi ve memleketimi düşünerek kader değil, vakti geldi diyerek bir yola çıktım. Millet olarak çektiğimiz bu sıkıntılar, Bolulu olarak yaşadığımız bu yok sayılmışlık, unutulmuşluk kader değil. Vakti geldi artık. Bugün akıl edip bir düşünelim. Bolumuzdan merhum İzzet Baysal'ı çekip aldığımızda geriye ne kalıyor? Hastaneler İzzet Baysal, üniversite İzzet Baysal, okullar, sağlık ocakları, kreşler İzzet Baysal. Çok şükür ki biz Bolu'lara böyle bir hayırsever aile nasip oldu. Bu vesileyle merhum İzzet Baysal'ı rahmetle anıyor ve kıymetli ailesine de şükranlarımı sunuyorum. Son yirmi yıla bir bakın. Tekke Barajı beş yıl oldu, hala bitmedi. Çele Barajı yatırım programına dahi alınamadı. Seben Taşlıyayla Göletini iki yıl önce boşalttılar. Tünelleri açıp şimdi yeniden su tutmasını bekliyorlar. Ne zaman biter Allah kerim. Harcanan zaman ve parası da cabası. Yine güney çevre yoluyla şehri Çin Seddi gibi ikiye ayırmaya kalktılar. Allah'tan halkımız toprağına sahip çıktı da geri adım attılar.
Bolu, Mudurnu Göynük ve Seben Kıbrıscık yollarının da bitmeyişi cabası. Bunun gibi daha neler neler. Ancak şunu hepimiz biliyoruz ki bu yaşananlar kader değil. Kaç yıl geçti. Taş olsa çatlardı. Ama bu güzel insanlar sabrede sabrede acılarını hep yüreklerine attılar. Azarlandılar, itildiler, hatta suçlandılar. Ama olgunluklarını hiçbir zaman bırakmadılar. Sesleri çıkmadı. Boyunlarını kırdılar gerekirse yürüdüler, Allah büyük dediler. Ama artık bugün vakti geldi. Bu cennet şehir ve bu şehrin dünya tatlısı insanları gerçekten bunları hak etmiyor. Çiftçimizin, esnafımızın, emeklimizin, öğrenci gençlerimizin, Aktaşlı Emine teyzemizin ahları elbet yerde kalmayacak. Elbette bu Mayıs'ta bahar gelecek. Bizim bu topraklara bir sözümüz var. Her biri cihan parçası gençlerimize, kızlarımıza, oğullarımıza sözümüz var. Bütün korkulardan, baskılardan uzak, özgürce yaşayacağımız yarınlara az kaldı. Bolu coğrafyası, Bolu toprakları, kardeşliği, beraberliği iyi bilir. Bolu insanına sırtını dayadın mı, evelallah mahcup etmez seni. Kadir kıymet bilir. Ben de bu dünya tatlısı insanlara sırtımı dayararak, onlara güvenerek bu yola çıktım. Bu makus talihimizi, kaderimizi birlikte el ele vererek değiştirmek için bu yola çıktım. Biz bu coğrafyanın gerçek sahipleriyiz. Biz Gölcük sırtlarında göknarlara baka baka büyüdük. Aladağ Deresi'nde ıslana ıslana büyüdük. Biz yeşil ördek oynaya oynaya büyüdük okullarımızda, düğünlerimizde. Karaçayır Panayırı'nda hep beraber eğlendik. Düğünlerimizde hep birlikte sevindik. Cenazelerimizde hep birlikte ağladık. Kısacası biz bu toprakların sesiyiz, ta kendisiyiz. Yeter artık. Köroğlu'nun torunlarının, kızlarının, oğullarının, naralarının Ankara'dan duyulma vakti gelmiştir. Allah bize böylesine güzel bir doğa vermiş. Bu yaylaları, gölleri, ormanları vermiş, keyfini başkaları sürüyor. Kendi ormanlarımızın, yaylalarımızın kararlarını biz veremiyoruz. Katarlılar gelip şatolar yapıyor, Suriyeliler gelip arsalar topluyor.
Köroğlu Dağları master planı yaptılar. Hiç kimsenin haberi yok. Ormanlarımızı siter siter kestiler. Orman köylümüzün feryadını duyan yok. Yaylaların gerçek sahibi olan bizlerle hiçbir detayı paylaşmıyorlar. Artık yeter. Bu toprakların çilesini kim çekiyorsa bu yaylalarla, ormanlarla ilgili kararları da onlar verecek. Bolu ile ilgili bir karar verilecekse Ankara, Ankara'da masa başında birkaç kişi vermeyecek. Biz vereceğiz. Bolu halkı verecek. Evet dostlarım, arkadaşlarım, can yoldaşlarım. Bizim Cumhuriyet'ten ve Cumhuriyeti kuran Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün fikirlerinden başka kurtuluş yolumuz yoktur. Biz Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin organik ata tohumlarıyız. Ve bu topraklar cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, devletçilik, laiklik, inkılapçılık, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı oku ile birlikte tekrar yeşerecek. Bunun için muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Bu can bu bedendeyken söz. Birlikte el ele vererek başaracağız. Çünkü bu ovaların, dağların, ormanların sırrına varabilen, Bolu'nun tarihten gelen ruhuna erebilen, yüreğinde kötülük barındırmaz. Biz de barındırmadık. Belediye başkan yardımcılığım sürecinde nasıl ayırmadan, ayrıştırmadan, Bolu'nun geleceğine fitne ve nifak sokmadan hizmet ettiysem, aynı şekilde Bolu halkı tarafından temsil makamına layık görülürsem de bu ilkelerimden asla dün olduğu gibi bugün de ve yarın da taviz vermeyeceğim. Bu can bu bedendeyken size söz. Bolu'muzun herhangi bir yerinde gözyaşı döken biri olursa ve o kişinin kim olursa olsun derdi aklıma ve yüreğime düşmeyecekse Yüce Mevlam bu görevi bana nasip etmesin. on dört Mayıs'la birlikte kenetlenerek aydınlık yarınlara hep birlikte koşacağız. Size söz, yine baharlar gelecek.